Milyoner ne olacak? Ne olacak?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomuzla yine sizlerleyiz. Uzak Şehirde'nin yepyeni görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum. Sezon finaline çıktı ve sezon finalinde parti yapıyorlar. Sezon finalinin son reytingli bölümünü izleye izleye parti yapıyorlar. Sizlere Ozan Akbaba'nın yepyeni görüntülerini paylaşıyorum. Partiden yeni görüntüler ve Uzak Şehirde'nin yepyeni bölümlerini görmek istiyorsanız da benim kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve sizlere Uzak Şehirde'nin kamera arkası görüntülerini paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.